Serkan Bey, her şey yolunda inşallah.
Melis önceki fotoğraflarla bastırmış dergi. Kadın bildiğin bize gol attı.
Ay şaka yapıyorsunuz ya. Uf, Suna'ya haber veriyorum.
Saçmalama. Sakın acele etme. Dur. Ne yapıyorsun? Ben batırdım, ben toparlayacağım. O kadın da bana bunun hesabını verecek.
O kadın versin de hesabını vermese de sanki kabahat kadın da kabahat bayağı sizde yani. Yani artık nasıl bir insan olduysanız siz nasıl bir adamsınız, ne ara böyle oldunuz? Tamam, çok özür dilerim. Tamam, şöyle yapıyoruz. Siz şimdi bu kadından özür diliyorsunuz ama bunu çok samimi bir şekilde yapıyorsunuz. Çünkü başka türlü düzeltemeyiz bu işi. Yoksa size kalırsa...
Tamam Burcu, atla şu arabaya, atla. Ne yapacağız onu söyle.
Şöyle gidiverin. Onu şey yapacağız.
Yaptığım şey kişisel bir şey değildi.
Bana gayet kişisel geldi. Sakın bana ben böyle bir adam değilim falan demeye kalkma.
Hayır, ben gayet böyle bir adamım. Sadece bilinçli yapmıyorum.
Ne yani, bilinç dışı mı?
Ne dersen de. Sadece karşımdakini bu kadar kırdığımı bilmiyordum. Herkesin beni bu halimle kabul ettiğini düşünüyordum. Verdiğim hasarın da farkında değildim. Çocuk gibi. Ne yaparsan yap günün sonunda affedilirsin ya.
Bak çocuk olduğun doğru.
O yüzden azıcık bile kırdıysam seni özür dilerim.
Senin sorunun ne biliyor musun? Birileri seni çok fena yerle bir etmiş. Çok ağır yara almışsın. Sonra bununla yüzleşip olgunlaşmak yerine bir çocuk gibi, olmamış gibi davranmışsın. Ertelemişsin. Özrünü ancak bir şekilde kabul ederim. Bu teorim doğru değil mi? Dürüst cevap vereceksin ama. Dinliyorum.
Her kelimesi doğru, 10 sene oldu.
Bence daha dün gibi canını acıtıyor. Tamam. Bu benim için yeterli. Seni affediyorum.
Melis Hanımcığım, o zaman dergi kapağını değiştirebiliriz, değil mi?
Mümkün değil.
Ama affettim dediniz şimdi.
Affettim. Kapağı değiştirmek de isterdim ama dergi basıldı ve bu gece dağıtıma çıkıyor.
Hayır ya. Ya bir şey yapamaz mıyız? Bu dağıtıma çıkan araçları falan engellesek?
Hangi birini? Belki de çoğu çıktı bile dağıtıma. Yani baskıyı geri çevirmek falan da beni aşıyor. O yüzden üzgünüm.
Of. Sağ ol Melis.
Serkan Bey.
Sabaha kadar vaktimiz var. Şöyle yapıyoruz. Yola çıkıyoruz arabaya atlayıp bütün bayilerde durup dergilerin ne var ne yoksa satın alıyoruz.
Yani saçma sapan bir öneri olur mu öyle şey ya?
O zaman en yakın köprüye gidiyoruz. Ben de aşağı atlıyorum.
Şöyle yapıyoruz. Nejat Bey ile Suna'ya haber veriyoruz. Tamam mı Serkan Bey?
Ya Burcu, ben ne fena bir insanmışım ya.
Bırak şimdi fenalığı sonra konuşuruz. Nejat Bey'in evine gidiyoruz biz. Neredesin sen? Orada mısın?
Değilim, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Oldu. Gel oraya konuşuruz.
Tamam.